O ne abi? Aa çocuk var.
Hadi abi yürü.
Aa insan bu.
Abi yürüsene. Niye duruyorsun?
Aa, aa metal bu. Dur dur, bunda bir şeyler oluyor. O zaman bu kadim bir teknoloji. Bizim insanlar bunu manipüle falan etmeye çalıştı. Bir boku becerememiştir yine. Bak bak bak, çocuk çizimleri var bak burada. İnsan çizimi, çocuk mu belli değil.
Keşke onu Okan açsaydı ama. <laughs>
İsteyerek açmamıştım bunu.
Aa.
Kilitli görünüyor.
Ya arkadaş çekil oradan. Çekil, çocuğumu bırak.
Kilitli görünüyordu oğlum. Bu kapı açık değildi ki.
Çocuğumu bırak.
<laughs>
Bırak çocuğumu. Bırak çocuğumu bırak.
Sen izle. De yayında zaten benim yayında açık da sıkıntı yok da.
Yo açık değildi. Bırak çocuğumu.
Kapı kilitliydi, nasıl açıldı?
Arkadaş bu Mert'le bir daha oyun oynamayacağım. Çocuğumu bırak. Bırak çocuğumu. Oo çocuk. Dur ben alayım yerine.
Yatırıyor zaten burada, bir şey yapmıyor. Bu kadar. Şimdi önemli kısmı yapacak zaten. Şimdi burada biz oturacağız, sen gerisini yapacaksın.
Çocuk dönüşecek deme. Kendi çocuğumu mu öldürtecekler bana?
Abi bir şey söyleyemem. Gerisi senin işin. Bak şimdi beni izliyor musun sen?
Evet görüyorum.
Dışarıdan izle bak şimdi. Na karakterin yaptığı şeylere bak. Bak şimdi
Evet çocuğu bağladık. Kulede de tamam bir dakika, kulede de biri olması lazım.
olayı iyi kavrama. Bak bir çözüm yolu buldu şimdi.
Ekranda zaten bip bip gösteriyor ekranda da.
Tamam her yerine bağladı. New sample required abi. Mert gir içine.
Hayır, olay o değil. Olayı hala anlamadın mı? Ha.
Şimdi bu içeri giren zannedersem Timmy'ye can olacak. Can olacak, kan olacak. Bakayım. İyi de bizim çocuk niye içeride? Bizim çocuğu başka birini almak için koymuşlar.
Şimdi öz, buraya kadar bir özet geçeyim sana oyunun hikayesinden mantığını kavra diye.
Tamam.
Oyunun başında uçak düşerken izledin mi ca- ca- geçmeden?
Geçmeden izledim tabii. Titreştik, bir şeyler oldu. Düştük.
Uçak düştü, yanında Timmy vardı değil mi?
Evet. Bir adam geldi, aldı onu götürdü.
Evet.
Tamam.
Timmy alan adam, alan adam bu e, klonların yani bu yaratıkların başıydı ve getirip onun içine soktu.
Evet. Evet bunu, bunu biliyorum evet. Tahmin ettim bunu. Biri getirdi koydu bunu buraya.
Şu anda ve şu anda kendisi ölü.
Ha, çocuğun bilincinde mi yoksa? Kendi bilincini buna mı aktardı?
Hayır, şu anda ölü bu. Bunu canlandırmanın bir seçenekleri var. İşte burada senin seçimlerin ve senin oynayışın tarzın geliyor. Gel şimdi.
Ha, new sample istiyor benden şimdi.
Gel abi sen gel.
Ne diyor?
En güzel
Daddy dead diyor. Ölü diyor baba diyor. Alayım ben bunu götüreyim koyayım oraya.
manzaranın içine gideceğiz şimdi. Şoka uğrayacaksın gel.
Kaçırma bunu bak. Bu dedi kim abi? Bir gel bir bak buna. Bu adamı tanıyor musun?
Dediye baktım ya. Bu alan işte, bu alan manyak bu.
Anlamıyor ki.
Aynen.
Bu alan bu. Bunu tanıyorum ben bunu. Bir de kulağına krayon sokmuş. Aa, çocuk öldürmüş bunu o zaman.
Aynen. Zaten baba öldü yazmış ya abi.
Aynen. Çocuk yazmış. Yerdeki ayak izleri.
Yiyecek içecek bir şeyler alın.
Aa evet.
Aynen bak. Küçük bir ayak izi var yerde. Bir de burada bir yerde yatak olması lazım.
O zaman dedi o çocuk değil. Dedi yazan bu çocuk değil o zaman. Bizim Timmy değil. Dur o zaman başka bir çocuk mu var?
Şimdi zaten ölü abi. Şurada bir de aa yatakta kaydı kaldırmışlar buradaki yatakta.
Çok şey değişmiş ya. Bura bu kadar da şey değildi. Büyük değildi.
Yok yok burası hiç değişmemiş de bu yataktaki kaydı kaldırmışlar.
Aha, buradan gidiyoruz.
Bak sadece uyunabiliyor abi.
Şurada yatakta uyuyabiliyor evet.
Gel bak.
Ve bir şey koyamıyor muyuz?
Bir dakika.
Bak burada ne var? Şunu aldın mı?
Almadım.
Aynen bina falan da yaptırtmıyor içeriye.
Yine dedi diyor ve garip bir yaratık var. Abi kötü bir küçük çocuk mu var bilinçli?
Gel abi. Gel abi.
Sen önden git ama diyor abi.
Hayır hayır. Hayır, hayır. Sen önden gideceksin. Gel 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 gel.
A- açılmıyor.
Gel abi. Burada önden gideceksin. Biz de arkadan geleceğiz abi. Sen git önden.
Lan ne yapıyorsunuz? Planınız ne?
Öldük abi şu.
Oha. Ben böyle modern yer görmedim.
Kapıda siz arkada.
Işığımı kaldırdım artık.
Gel gel. Beraber gidelim. Adam
Ben kapıda bekliyorum sizi.
Al işte ya.
işte.
Dur. Eşyalarımı koydum yerine. Abi oha bu ne? Aa mağara burası. Altımız.
Evet abi.
Bir dakika. Aa, lan düşüyorum zannettim. De, camla platform arasında yükseklik farkı varmış.
Benim takip.
O ne abi? Aa çocuk var.
Hadi abi yürü.
Aa insan bu.
Abi yürüsene. Niye duruyorsun?
Yavrum. Timi. Ne olur yüzünde garip bir şeyler çıkmasın. Daddy's dead deyip kulağına pastel boya saplamışsın kızım. Ne yaptın sen?
Timi G G abi. Timi'yi öldürmüşler. Bizim çocuk pert.
Evet. Selam. Ama senin ağzındaki o... Evet. Benim yüzüme atlamazsan sevinirim. Ben evet. Bu parmak benim. Evet. Sen öleceksin diyor. Boğulacaksın diyor. Neyi çağırdın? Abi burada her şey çok kötü kötü oldu. Ee, beyler. <laughs>
Koş abi.
Uzaklaş uzaklaş.
Ben bunu alırım bu arada.
Uzaklaş.
Uzaklaş abi buradan.
Molotoflarım nerede benim? Aha öldü.
Abi dinamit attım. Kaçın abi oradan. Bir bombalarınızı harcasaydınız.
Oh no. Yapma öyle şeyler. Ben bu kızı yerine koyarım, dur. Al bakayım. Bünye çok uzun. Güzel. Charge'lama güzel kardeşim. Öleceğim, kaçtım.
Dolsun da bir bam güm dalalım buna.
Seviye alamide. Hadi bakayım. Allah.
Geldim reslemeye. Sağımızda şu anda abi. Koş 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 koş. Demek ki okları almak için abi. Tek attı ya.
İkimizi birden aldı.
Bak geri hemen doğ abi. Sen öl, ölme ok attı girene kadar.
Size geliyor. Dur, Mert'i kaldıracağım. Geldi bana, öldüm. Kaldırdım. Ne pislik bir şeymişsin sen.
Can kalmamış.
Yine çocuk doğurdu oraya.
Ben de bir parça oka geçeyim. Bir canım var benim.
Yanıcı ok atın, yanıcı ok.
Abi çocuk var. Çocuk altta bir şeyler yapabiliyorum. E'ye basıyorum falan. Nice ayları. Kaldırdım Anıl'ı.
Benim canım yok ya zaten.
Aynen benim de bir canım var. Öyle dövüşüyorum ben. Sonunda be.
Aa!
Devam et abi. A hadi.
Ver çocuğu.
Al yürü gidelim.
Ben bir Timmy'yi doğdurayım da bununla.
Canavar dolu.
Hadi bakayım.
Gel abi.
Hı? Her şeyimizi aldı ya. Bakayım neler bıraktı geride. Bütün uzuvlarını, pisliklerini bıraktı. New sample require. Direkt ölmüş değil mi? Al new sample sana. Koy bu çocuğu buraya. Abi dikenler falanla yani. Kapanır kapanmaz ölür zaten içinde kimse. Aha. Fotoğrafı düştü. Dur dur. Evet, key card var.
Aynen.
Life sample diyor.
Aynen.
Ah be. Bu da second artifact. Abi. Nerede o kart? Şurada. Altın kaplamalı kart bu bir de.
Yani can transferi yapıyor yani bunlar. Timmy'yi bu küçüğü kurtarmak için zannedersem kullandı. Ama kız böyle deli deli bir şey oldu kendi kendine. Evet, bir burası açık zaten. Çakmak açalım. Fener'e hiç bulaşmayalım. Heh. Eski hali şeyimize döndük, mekanımıza ya. Çok teknolojik bizi açmıyor. Aha, ikinci kapı. Bu diğer artifact. Aktivite gidiyor. Çünkü bu kapıyı ne zaman açsak bela oluyor. Taşlarımı da koyuyorum. Second artifact ha. Envai çeşit taşın geçidin içinden geçip ve işte modern bir kapı daha. No. Şuradan kola mola alın.
Evet.
Bak buradan machine'ler vardı. Vending machine'ler. Para atın, yemek, sneaker falan alıyorsunuz.
Yemek bunda yok yemek.
At buraya.
Bu çalışmıyor.
Sert olmuş.
Niye ölüyorsun sen?
Benim meşale beni tutuşturdu.
Ne alaka ya?
Açtım, gir nefes. Hadi gidelim.
Şimdi oyunun en güzel noktasına çıkıyoruz.
Yukarı mı aşağı mı belli değil. Keycard bile golden. Baş baş adamın kartı.
Bu yer.
Aa, karlı bölge. Bu mu varmış yani burada? Sormuştum gerçekten bu dağlara çıkılabiliyor mu diye. Aa bak buradan aşağı bakabiliyoruz.
Gel gel.
Ah be, ne güzel yağmış kar.
Bak. Bizim evi görebiliyor musun?
Aa bizim ev aynen öyle. Ormanı tepeden görüyormuş burası. Biz hiç böyle görmedik burayı. Yoksa kamuflaj... Aa, bu çıkıntılar o yüzden kamuflaj yaratıyor değil mi? Tek yönlü ayna gibi bir şey o zaman bunlar. O yüzden böyle farklı farklı şekillerde.
Gel bak gel.
Dışarıdan bakıldığında şey olmasın diye. Belli olmasın diye. Dağın kamuflajını gerçekleştirmişler. İşte bu kadim abi. Ve ofiste burası.
Three matches identify. Age Kevin. Şey dokuz yaşında Kevin.
Bir dakika.
Sally yedi yaşında ve Thomas dört yaşında.
Yayını açtım abi. Yayından izliyorum.
Emergency shutdown.
E,
Hayır hayır dur. Bakayım bir de ne var burada?
İzliyoruz abi. Bizlik bizlik sıkıntı yok.
Tamam.
Biz ben yayın, yayın açtım izliyorum abi şu anda.
Şimdi bakıyorum.
Şimdi bir dakika. Buraya kurabiliyor muyum?
Şimdi burada bir uçak görüyorum. Ben burada bir uçak görüyorum.
Bir dakika.
Diyor ki, heh, ne diyorsun?
Ha, building yapılmıyor. Tamam. Mecbur birini seçeceğim.
Şimdi diyor ki burada bir uçak seçti. Yani çocukların yaşı gösteriyor. üç tane diyor burada ihtimal var diyor. Bu çocuklar bize canlı e, sample'lar gerektiği için belli ki bizim uçağı da bunlar düşürdü o zaman. Aa. O zaman bu adam da bizim gibi biriydi. Çocuğunu mu kurtarmaya çalıştı? Çünkü gelip direkt çocuğu aldı. Bak krater de orada. O zaman ya ben ya ben aynı şekilde çocuğu kurtaracağım. Başka birini, başka bir uçağa düşüreceğim. Bunlar her şey başa dönecek yani. O zaman. Çünkü üç tane ihtimalim var burada. Ya da şurada bir shutdown var. Emergency shutdown. Her şeyi sonlandıracağım yani. Yani ya çocuğu... Aa bak girişi de varmış aşağıda. Yani ya çocuğu tekrar yaşatarak başka birinin çocuğuyla bunu yapacağım. Ya da sistemi tamamen kapatıp Timmy'nin öldüğüyle kalacağız. Bir tane. Lan ne dilema gerçekten ya. Sally, Kevin ve Thomas. dört, üç, üç kişi var olasılıklardan. Bakayım buralarda ne yazıyor? Burada kod var.
Abi, oralarda bir şey yazmıyor. Şimdi seçeneğini seçmen lazım ki oyun devam etsin. E, biz ölmeden biraz seçersen
Abi.
bir anda ölüyoruz çünkü o yüzden.
Abi ya ben şu anda uçağı düşürmeyeceğim ya. Bu cycle son bulsun abi. Bu gezegenin Allah, bu adanın Allah belasını vermiş zaten. Bence yamyamıyla da insanıyla da bu, bu gezegen tamamen yok olmalı. Emergency shutdown abi. Biz yandık, insanlar yanmasın.
Are you sure mu? Yes, I am. üç kişi var diyor. Siz de verecekmişsiniz oy. iki. Son kişi de onaylasın. Abi Timmy de öldü. En azından Kevin, Sally ve Thomas ölmesin.
Bunlar uçaktaki üç kişi. Kim bilir kaç tane yolcu daha var orada.
Aynen. Bir de kaç tane yolcu var.
Ama şöyle yani bence onu düşünmen lazım ya.
Abi vur.
Ay, vurdum abi.
Vur yoksa Timmy'yi seninle canlandırırım.
Vurdum abi.
Vur. Bura patlamasın. Shutdown activated. Evet. Durdu. Aha. Cutscene. Timmy öldü. Uçağı düşüren sinyali de bu veriyormuş demek ki.
Gel abi.
Ah be. Okut kartı.
Çık abi.
Aa, uçak. Gidiyorsunuz. Hoşça kalın. Elimin ucundaydınız ve hiçbir şey yapmadım. Aynı kaderi yaşamayın diye.
Çocuk da çok çetin ya. <laughs>
Timmy. Aa, yakacak mı Timmy'nin fotoğrafını? Unutacak değil mi? Evet. Timmy de olsa aynısını isterdi. Bir de Minecraft oynamak isterdi. Ama görüşürüz Timmy.